Hadi kızım uyu artık ne olur hadi. Hu, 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 hu. Hadi uyu hadi. Ya Şakir Allah aşkına niye bağırıyorsun? Daha yeni uyuttum çocuğu, niye bağırıyorsun ya?
Ya ne var ya? Kötü bir rüya görmüş olamaz mıyım acaba? Ben nereden bileyim gördüğüm şeyin rüya olduğunu? Bilsem bağırmazdım herhalde. Oo, korkma kızım, korkma kızım. Babadan korkma. Baba senden korkmuyor, sen de babadan korkma.